Bak de botu büyük mü koyayım, küçük mü koyayım?
Fark etmez. Büyük koy da daha iyi gözüksün. <laughs> Neyse yayını da başlattım bakayım.
Master TikTok koyayım mı?
Yayın açacaksan TikTok'ta koy.
Master G G mi koysam ya?
O da olabilir. Şu YouTube'dan yayına gel de bir beğeni at. Evet, vay hakkım gelmiş bile.
Buldum.
Aleykümselam kardeşim benim.
Master bak bak Master pompa koyuyorum.
Be <laughs> Güzel.
Nasıl? <laughs>
Beğeniyi unutma hakkım. Şu chat kısmını aşağı atın.
Ay, ay.
Bir beğenileri bir atın da bir görek. Dünkü yargımı gördünüz mü? D B S'li olan. Hani diyorum. Ondan bir daha gelecek şimdi bakın lütfen. Lütfen. Haydi haydi haydi. Bak Master Oğuz. Adam lan şu çocuk var ya. Nay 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 nay. Na na nay nay na na nay nay. O U P S M bir U P U P S neymiş lan? Değiştir şunu lan. U P S ne oğlum? Değişik düşük şeyler yapmayı ne çok seviyorsunuz lan. Allah Allah. Ups nedir ya? Oğuzhan delikanlı çocuk. Aynen vallahi doğru söylüyorsun hakkım. Dur geliyorum hemen.
Ergün kaptanım adam. Birbirimizi nereden baksan herhalde sekiz dokuz sekiz ne oldu kanka. Tanıyalı herhalde seni ilk yayınlar zamanıyla birlikte. Aynen aynen vallahi oldu ha. Gerçekten oldu. Nay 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 nay. E bunlar sesi niye kapattı lan? Nay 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 nay. Oyunun sesi var mı bu arada? Bir hemen şey yapalım bir. Oğlum şu ya başlat ya da şu lobiyi bana ver lan at hırsızı. Aynen vallahi Kadir abi ya gerçekten nereden nereye? Ha bak mesela Hakkı Hakkı bilmez. Hakkı eee, buradasın değil mi? Mesela bak Kadir abinin oğlu askerliği buraya çıktı. Buraya geldi biliyor musun? <laughs> Aynen öyle vallahi kocadık. <laughs> Şu bebe sesi bir açsaydı. Bizim Mamak'ta yaptı, e, acemiliği Mamak'taydı. Şimdi şeye Kızılay tarafına orada evine gitti. Hı. Tabii ki bizim WhatsApp grubu vardı biliyorsun. Oradan kaçmıştın sen hatırlarsan. İki de laf sokayım dedim ha. Aleykümselam Emir'im. Arkadaşlar bu arada üç tane beğenimiz var bak. Beğeni atmayan arkadaşlar var. Şu chat kısmını alta atın, bir beğeniyi atın sonra chat'i açarsınız. Bak lütfen beğeni atmayanlar var. Haydi bak. Hadi hadi. Hadi canlarım hadi. İsmail. Yavşak mısın nesin İsmail ya? Seni mi bekleyeceğim ya?
Oğlum az önce İzo vardı. Nereye gitti lan o? Klan seviyesini kırk düşürün, giremiyorum. Giremezsin tabii ki. Heh. Üf, adamın ismine bir bakın lan. İsmail sesin mi kapalı? Adamın ismini görüyorsunuz değil mi? Bak ismini. Adamla. Hemen senin için klan. Klan savaşı. Devam et. Tamam bunu geç. Buraya gel. Bilgi. Klan yönetimi. Seviye onu neden seçmemişiz biz? Tamam. Onay seçenekleri. Seviye. Bot, botlar giremiyormuş da. Yakup Sönmez. Biz konuşuyoruz. Senin ses gelmiyor reis. Allah Allah. Nasıl gelmez ya? Şey mi? Baga mı girdim o zaman ben? Dur bir saniye hemen şey yapacağım. Lobiyi dağıtalım o zaman. Lobiyi dağıt lobi. Ses kontrol. Geldik de işte zamanımız kısıtlıydı Yasin. Aynen abi vallahi ben kalmanı bekledim ama kalmadınız ha. Geldiğiniz gün kaçtınız. Takımdan atıldım. Ses kontrol. Deneme. Sesinko, mesinko.
Ses deneme. Evet, şu an sesim geldi. Yayına ses geliyordur. Ama oyun açılmıyor gençler bu sefer de. Oğlum senin göndereceğin altmış dört bitin içine sıçayım İsmail. Allah'a nasıl bir oyun indirme yeri gönderdim bilmiyorum ki ya. Bu furilerle balkonda kapışmanın güzel kan. Aynen aynen. Onlarla çok karşı karşıya geldik la. Heh, neyse ki oyun açılıyor şu anda. Bu açılı dururken ben de bir su alayım, hemen geliyorum. Niye öyle dedin? Oğlum attığın oyun zor açılıyor lan. Ben bunu silip yeniden kendi sitesinden indireceğim ya. Bu ne oğlum? Oyuna girmiyor lan. Bu ne? Sunucuya bağlanmıyor. Lütfen farklı bir ağ dene ya da ayarlar bölümünden Wi-Fi bağlantısına erişim sağla. Hata kodu. Allah Allah. Ya ne kadar enteresan vallahi ya.
Yani iki saat lobide tuttun tuttun bizi bok varmış gibi. Oyuna girsene arkadaş. Niye bizi lobide bekletiyorsun? Hı, kapattık, yeniden açıyoruz bakalım. Bu sefer açılacak mı? Şu beğeni atmayan arkadaşlar var mı lütfen? Şöyle bir takip atıp bir beğeni atsanız yeni gelen varsa. Geri sayım diyor oğlum, bu geri sayım ne demek ya? Geri sayım kırk saniye, otuz dokuz saniye, otuz sekiz saniye. Şuna bak, yüklenmiyor ki oyun. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım ya. Bilgisayarı kapatıp da mı açsam ki ya? Şimdi yayını da kapatıp açmak zorundayım. Vallahi Kadir abi doğru söylüyorsun ya. WhatsApp grubuna benim oğlanın oynadığı tır oyunu vardı, atmıştım, gördün mü? En sonunda ona başlayacağım artık. Discord açık mı? Değil. Şöyle girersen açılır. Ses. Ses kontrol. Allah Allah. Bu sefer de ses yok abi. Benim internet perişan şu anda ya. Ne oluyor anlamadım ha. Wi-Fi, Wi-Fi'den bir çıkayım telefondan falan filan. Ya şu oyunu bir başlatır mısın ya? İsmail şu oyunu bir başlat ya. Bir başlat bakayım bir. Ne olacak bir bakalım. Şuna bak abi, benim ekranda kendimin şeyini bile göremiyorum ya. Çok garip ya. Lan oğlum duyuyorsan şu oyunu bir başlat lan Allah için artık ya. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım.
Dengesiz bağlantı yazdı az önce ama bilemedim. Şimdi dengesine bakacağız. Ne kadar dengeli, ne kadar dengesiz ya da ne var ne yok. Rustdesk açsana, sende aşırı ping var. Aynen işte Good D P hizmetini durdur. Good D P neymiş lan? Şeyde mi? Görev yöneticisinde mi? A hatası, yeniden bağlanmaya çalışıyor. Çok uzun sürerse farklı bir ağa geçmeyi dene. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım. Lan nereden geldi bu ping ya? Yo şu anda hayda. Yok abi, bu sefer de hareket edemiyorum. Tuşlar yok bende. Çok güzel. Discord'a girdiğin uygulama. Discord'a girdiğim uygulama ne oğlum? Lobby çektim artık. Abi hala dengesiz bağlantı diyor ya. Oğlum Rustdesk'i ben kaldırdım lan herhalde. Yok kaldırmamışım, duruyor. Dur bir saniye. Görev yöneticisi. Neyi kaldır demiştin? Good D P I. Burada öyle bir şey var mı ki? Acaba? Yo. Öyle bir şey açık değil görev yöneticisinde. Performans onu da geç. Dur İsmail'cim açıyor. Alo. Heh. Evet biliyorum. Yo, Emir'le biz oyundaydık.
Yok, bende dengesiz bağlantı yazıp duruyor. Neden bilmiyorum. Bir e, şey mi yapsam ki? Modeme reset mi atsam? Speed test, speed testte şey ne onun ismi e, yayın oyun şu bu açık ya. Ondan dolayı biraz düşük çıkartabilir. Yok oğlum, şu anda speed testi bile açmıyor. Dur, ben yayını kapatıyorum gençler. Yayını birazdan açacağım.